Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Köfte ve patates severleri buraya alıyoruz. İzmir köfte hazırlayacağız. Bildiğiniz gibi İzmir köfte için patates ve köftenin bir araya gelmesi yetmez. Asıl özelliği köftenin sosunda gizli. Yani sosunun güzel ayarlanmış olması gerekiyor. Misafirimiz geleceği zaman bize en kolay gelen tabii ki fırında pişen yemekler. Kolay olmasının yanında lezzeti, o yani lezzetinin tam olması çok önemli. İşte bu yemeğimiz lezzetli mi lezzetli, tam ağzınıza layık bir fırın yemeği diyorum. Ve hemen bu yemeğimizin yapımına geçmek istiyorum. Tüm püf noktalarıyla beraber anlatmaya çalışacağım. İlk olarak bir adet kuru soğanı rendeliyoruz ve karıştıracağımız kabın içine bırakıyoruz. Ardından da bir buçuk tatlı kaşığı pul biberin içerisine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar su koyup karıştıralım ve kenara alıp bekletelim. Soğanların üzerine yedi yüz elli gram kıymayı alıyoruz. Kıymanın burada özelliği çok önemli. Az yağlı kıyma olması gerekiyor. Ardından bir tutam maydanozu ince kıyıp yine kaba aktaralım. iki tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı karabiber alıyoruz. Suda bekletmiş olduğumuz pul biberi de üzerine ekleyelim ve ardından yoğurmaya başlayalım yavaş yavaş. Köfteyi yoğurma şeklimiz çok önemli arkadaşlar. Hamur yoğurur gibi değil de tam tersi böyle köfteyi hani çok fazla sıkmadan parmaklarımızın arasından geçecek şekilde. Köftemizi yaklaşık olarak beş altı dakika kadar yoğuracağız. Yoğurma işlemini genişçe bir tepsinin içerisinde de rahatlıkla yapabilirsiniz. İyice yoğurduk. Şimdi üzerine bir su bardağı galeta ununu ekliyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde birden dökmeyeceğiz. Yavaş yavaş ekleyerek galeta ununu yoğurmaya devam edeceğiz. Galeta unu ile ilgili nacizane bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Arzu edenler tabii ki hazır kullanabilir, hazır alabilir. Ama bunun yerine evde bayat ekmeklerimizi de değerlendirmekle bu işi halledebiliriz. Ne yapıyoruz? Ekmeklerimizi minik minik doğruyoruz. Ardından fırın tepsimize yerleştirip üzeri böyle kızarana kadar pişiriyoruz. Çok fazla kızarmayacak. Hafif kızarması yeterli. Kızardıktan sonra fırından alalım ve soğumaya bırakalım. Soğuyan ekmeklerimizi mutfak robotumuzla alıp rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdikten sonra da böyle iyice incelmesi için elekten geçirelim. Muhafaza yöntemi ise çok kolay. Kavanozların içerisine koyup ağzını kapatıyoruz. Veya varsa kilitli buzdolabı poşetiniz, o da aynı işlemi görecektir. Buzdolabında saklamanıza gerek yok arkadaşlar. Normal oda sıcaklığında muhafaza edebilirsiniz.
Kullanmış olduğumuz galeta ununun yeterli gelip gelmediğini nasıl anlıyoruz? Köftemizden bir parça alalım ve böyle avucumuzda sıktığımızda görmüş olduğunuz şekilde cıvık değil, bu halde ise kuru halde ise yani şekil alıyorsa koymuş olduğumuz un miktarı yeterli demektir. Evet, son olarak üzerine bir buçuk yemek kaşığı e, suda haşlamış olduğumuz pirincimizi ekliyoruz ve tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Pirinç ve köfteyi iyice harmanlayacağız ve iyice böyle artık birbirine yedirdikten sonra yoğurma işlemini sonlandırmış olacağız. Harcımızı ne kadar çok yoğurursak inanın o kadar lezzetli köftelerimiz olmuş olacak. Bunu yerken hissedeceksiniz. Evet, bakın pirinci kıymaya yedirmiş olduk. Üzerini kapatıp buzdolabında dinlenmeye bırakacağız. Köfte harcımız dinlenirken sebzeleri doğrayıp kızartmaya geçebiliriz. Miktarlarını hemen videomun altına yerleştireceğim. Şimdi şöyle diyeyim size, e, köftelerimiz parmak şeklinde olacak. Parmak uzunluğunda ince ve uzun bir şekil vereceğiz. Bu yüzden sebzeleri de köfteye uygun bir şekilde hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde doğrayıp kızgın yağda kızartalım. Hemen bir püf nokta vermek istiyorum. Yağın iyice kızgın olması gerekiyor. Kızgın olursa çok fazla yağ çekmesini önlemiş olacağız. İlk önce patatesleri kızartmakla işe başlayacağız. Kızartmış olduğumuz sebzeleri havlu kağıt sermiş olduğumuz servis tabağımıza alalım. Böylece fazla yağ çekilmiş olur. Patateslerin ardından sırasıyla havuç, ardından da biberleri kızartıyoruz. Sebzeleri kızartırken iyice böyle yanık derecede kızartmayın. Fırında da pişecek. Bunu unutmayalım lütfen arkadaşlar. Kızartma işlemini neredeyse tamamladık artık. Şimdi ne yapıyoruz? Buzdolabında dinlendirmiş olduğumuz köfte harcımızı alıp şekil vermeye başlıyoruz artık. İlk olarak pişireceğimiz fırın kabını çok az sıvı yağ ile yağlıyoruz. Köfteye şekil verirken elimizi çok az su ile ıslatabiliriz. Evet, cevizden biraz büyük parça alıp avucumuzun içerisinde ovalıyoruz. Ardından da görmüş olduğunuz gibi oval bir şekil verip tepsimize yerleştiriyoruz.
Köfte harcından almış olduğumuz parçayı elimizde ovalarken içerisindeki hava kabarcığının çıkmasını da sağlamış oluyoruz. Bu da önemli bir püf nokta. Köfte harcımıza şekil verdikten sonra büyük boy dikdörtgen borcama hemen yerleştirdim ama borcam küçük gelince normal fırın tepsisine aktardım. Yaklaşık olarak tam on on iki kişilik yemek çıkıyor. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi ne yapacağız? Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırına vereceğiz ve beş dakika kadar pişireceğiz. beş dakikadan sonra tekrardan fırından alacağız. beş dakikanın sonunda fırından almış olduğumuz köftelerin arasını çatal yardımıyla açıyoruz. Bunu lütfen yapalım arkadaşlar. Aralarına çünkü birazdan kızartmış olduğumuz sebzeleri yerleştireceğiz. Ve daha rahat pişmesini sağlayacak köftelerin. Aralarını açtıktan sonra tekrar fırına verip iyice pişene kadar köftelerimiz pişirmeye devam edelim fırında. İkinci kez köftelerimi fırından alıyorum ama bu sefer tabii ki köftelerim artık pişmiş. Şimdi aralarına patates dilimlerini yerleştiriyorum. Ardından havuç ve biberleri yerleştiriyoruz. Boş kalan yerlerine köftelerin, patateslerin üzerine yerleştirebilirsiniz. Tarif için Ebruli Mutfağım on bire çok teşekkür ediyorum. Aşamalarını birebir uyguladım. Çok sevdik, çok beğendik, çok memnun kaldık ve inanıyorum ki sizler de lezzetine hayran kalacaksınız. Ölçülerde ufak değişiklikler yaptım. Sizler de kendinize göre miktarını ister azaltır ister çoğaltırsınız. Kızartmış olduğumuz sebzeleri yerleştirdikten sonra domatesleri yarım halka şeklinde doğrayıp üzerlerine yerleştireceğiz. Sıra geldi İzmir köftesinin muhteşem sosunu hazırlamaya. Tenceremize bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ve bir yemek kaşığı yine dolu dolu biber salçasını alıyoruz. Ve yaklaşık on beş yirmi saniye kadar pişirip ardından su ekleyeceğiz. Suyu birden dökmüyoruz. Yavaş yavaş dökerek bir yandan da karıştıracağız. Salçanın iyice erimesini sağlayacağız.
beş su bardağı kadar su döküyoruz. Şimdi üzerine baharatlarını ekleyeceğim. bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber. Tabii ki baharatları lütfen damak tadınıza göre ayarlayın. Patatesleri kızartırken tuz eklemediğim için sosuna biraz da tuz ilavesinde bulunuyorum. Kaşıkla karıştırıp sosumuzun kaynamasını bekleyelim. Evet, sosumuz kaynadı. Şimdi köfte ve sebzelerin üzerine gezdiriyoruz. Yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırına verelim ve üzerindeki domatesler yumuşayana kadar pişirelim. Evet, bakın arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Hemen fırından alıp sıcak sıcak servis edin derim sizlere. Suyu tam ekmeğe bandırmalık oldu, enfes. Pişerken mutfağınızı öyle güzel kokular sarıyor ki ifade edemem arkadaşlar. Hemen servis tabağıma alıyorum. Daha yakından görmenizi istiyorum. Servis esnasında arzu edenler ince kıyılmış maydanoz üzerine serpebilir. Biz çok seve seve yedik. İnşallah sizler de çok seversiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.